Denize gidiyor.
Denize gidiyor.
Kaç kilo var?
Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, güzel. Çok güzel. iki üç kilo var.
Var abi. Rahat var abi. Uf, kopardı ya. Misinamı kopardı.
Vallahi zoka zoka nerede? Zokayı kurt. He?
Zoka burada. Uh.
Helal sana. Çak, çak bakayım.
Ah.
<laughs> Arkadaşlar kalamar avına geldik. Sübye kalamar avına. Ee, arkadaşın oltayı, zokayı kopardı.
Bak halimi çek halimi. Birol abi halimi çek.
Heh. <laughs> Suya girdi en sonunda kopunca.
Heh.
<laughs> Göster bakayım, yüzünü göster.
Kopardı abi. Aynen vallahi zoka ağzında.
Aa.
Ha burada burada zoka.
Bakın ee, zoka dediğimizde sardalyeye şaft, ha, şaftla
Şaft. Şaft.
Helal be.
gidiyor.
Heh.
<laughs>
Helal. Oo, bir de maşallah.
Abi
Suya girdi aldı.
Biliyorum biliyorum. Ben de olsam ben de girerim ya.
bombalayacağım diyerek geldim ya. Oradan ben ne diyerek geldim?
Ya ben olsam ben de girerim. Maşallah.
Uf, güzel ama.
Ben böyle bir şey düşünmüyordum ya.
Neye geldi?
Ben de bu ben de elimi alamıyorum Abi şafta
Kalamar zokasına mı şeye mi?
Şafta, sardalye.
sardalya bağladım.
Ha şeye, ha ona zaten güzel.
Ya baktım kalamar yok.
Şey
Dedim
Güzel.
levrek şeysine bile geldi şu şeyin öbür tarafında.
ahtapot deneyeyim dedim. Ahtapot attım ha kıyıya.
Ahtapot şey var ama buralarda çok var.
Geçen de o şey Çağlar arkadaş çekti böyle.
Şu şeyin öbür tarafından da aldılar. Geçen. Buradan da aldılar.
Abi şöyle çek ya, şuna bak, vantuzlara bak ya.
Helal olsun oğlum.
Sokağa çıkma yasağı başlayacak biraz sonra.
Ya baktım şey yok.
Biz de hazırlanıyorduk gitmek için.
Kalamar yok diye kıyıya dedim hadi ahtapota atayım. Şaftı bağladım. Vallahi tahminim doğru çıktı.
Böyle güzel bir manzarayla karşılaştık.
Şansım iyi gitti he.
Aynen öyle.
Abi al bu suya gitmesin, ben bir ayaklarım dondu ya.
Tamam.
Benim sandalyem uğur geldi.
<laughs> Birader bunun kafayı ters çevirmemiz lazım.
He. Çevirelim abi.
Bunun kafayı ters çevirmemiz lazım.
Abi çek onu.
<laughs> Arkadaş paçaları bile sıvadı.
Abi ne yapayım?
<laughs> Olsun, değdi değdi.
Misinayı kopardı.
Kepçeyi tam yetiştirdim arkadaşlar. Ee, kopardı. Baktık gidiyor.
Bırakılır mı bu?
Denize gidiyor, denize.
Aslan ya, şuna bak. Uh.
Hatta muhabbetini de ettik sen.
Aynen.
Değil mi?
Kalamar şey ya, ahtapot var dedik ya.
Gidiyor. Birader bunun kafayı ters çevireceğiz.
Kafaya baksana. Çocuk kafası kadar. Aha. Kafaya bak kafaya.
Aynen öyle.
Şuraya bak.
Tamam. Evet, bitiyor ondan sonra.
Yani gezdirsek gezdireceğiz bunu.
Vallahi kordonda gezmeye çıkalım.
Heh, çıktı zaten baksana.
Yazık, kaçıyor hayvan ya. Vallahi.
Gözlere bak.
Arkadaşlar sonlandırıyorum. Ee, sokağa çıkma yasağı başlayacak. Eve gideceğiz. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Herkese hayırlı akşamlar.
E şimdi bunu